Evet, hepinize tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün 4. gündeyiz ve 4. videoyu sizlerle birlikteyim. İlk videoda da bahsettim ve tanıtım videosunda da bahsetmiştim. Prensiplerle aslında biz hayatımızı en güzel şekilde, en efor şekilde yaşamanın yolunu gösteriyoruz. Buradaki prensiplerden bir tanesi düşünceydi. Düşünce hakkında daha önceki videolarda da zaten biraz bahsettim ama bu düşünce üzerine biraz daha konuşmak istiyorum ve bu düşünceyi gerçekten nasıl kenara bırakabiliriz? Ve bu düşünceyi kenara bıraktığımızda, yargıları ortadan kaldırdığımızda gerçekten ne kazanır ve ne kaybederiz? Bunlar hakkında biraz konuşacağım sizlere. Düşünceler o kadar çok fazla bizi ele geçirmiş durumda ki bilmediğimiz için ele geçirdiğini sanıyoruz. Ama mümkün değil. Bizi böyle hiçbir şekilde sarmıyor, saramaz da. Çünkü o bir enerji, geçiyor. Fiziksel bir şey değil. Doğası da gelip geçici dedik zaten prensibin. O yüzden biz bunun ne kadar bizi sardığını ettiğini düşünsek de ondan kurtulmak çok kolay. Yani onu kenara bırakmak, ondan sıyrılmak çok çok kolay. Ve bunu hayatımızda yapabildiğimiz an çok fazla şey kazanıyoruz. Bir hikaye yazalım şimdi kafamızda. Karı koca bir çift hayal edin. Eş işten geliyor. Kocası eve erken gelmiş. Evde eşini bekliyor. Olay bu. Erkek evde, eşi dışarıda, işten geliyor. Kadın işten gelirken eve böyle akşam saatleri olmuş. Yürüyerek gelirken böyle sağa sola bakarken arkasında bir adam fark ediyor. Elinde bir poşet, hızlı hızlı gitgide kadına yaklaşarak yürüyor. Kadın bu durumdan endişeleniyor, korkuyor. Çünkü gündemde kadın cinayetleri olsun, işte kadınlara yapılan şeyler olsun, yani bin bir türlü kötü şey var. Bu düşünceyle birlikte kadın hızlanmaya başlıyor ve içine bir korku salıyor. Adamın ona zarar verebileceğini düşünüyor. Bu kendini korumak için hemen harekete geçmesi gereken bir şey yaratıyor içerisinde. Kadın hızlı hızlı adımlarla yürüyor ve o hızlandıkça arkasından adam da hızlanıyor. Sürekli hızlanıyor, hızlanıyor gidiyor. Kadın eve böyle telaşla çıkıyor, kapıyı çalıyor, bir an önce içeri giriyor. Kocası onu görünce böyle bir şaşırıyor. Sana ne oldu diyor. Niye bu haldesin diyor. Kadın hemen başlıyor anlatmaya. Ya yolda yürürken adamın biri peşime takıldı benim diyor. Kendimi zor eve attım. Çok korktum biliyor musun hayatım diyor. Tam o sıra adam tabii bunu duyar duymaz hemen cama çıkıyor. Bakıyor ki o adam yine hızlı adımlarla böyle o evin önünden geçiyor. Evet evet bu adamdı diyor. Şimdi adamı gösteriyor. Adam yine yürümeye devam ediyor. Oradan geçmiş. Adam bunu görünce kadın karısına, eşine zarar verebileceğini düşündüğü bir potansiyelle suçluyu yakalamak adına ya da ona dersini vermek adına aşağıya iniyor ve adamı canice öldürüyor. Sen benim karıma nasıl zarar vereceksin? Sen benim karıma nasıl zarar verebilirsin? Senin gibi insanlar yüzünden falan diyerek adama saldırıyor ve adamı öldürüyor.
Şimdi bizim odaklanmamız gereken yer şu anda anlatmış olduğumuz konu. Sadece oraya bakın. Aslında burada ne oldu? Gün yüzü gibi ortada değil mi? Kadın düşüncesine inandı. Düşüncesine inanarak eşine bir düşünce aktardı. Eşi o düşünceye inanarak gitti bir eylem gerçekleştirdi. Peki gerçekte olan sizce neydi? Bu bir düşünce mi acaba? Yoksa gerçek bu mu? Aslında gerçek olan şuydu hikayede. Kadın evine gidiyor. Elinde bir poşetle adam hızlıca aynı o yoldan aslında evine aç olan çocuğuna ya da eşine ekmek götürmek için bir an önce hızlanıyor. Kadına hiçbir şekilde zarar vermek gibi bir niyeti yok. Kafasında onun da bin bir stres, bin bir düşünce. Kadının varlığından bile haberdar değil. Ve sadece marketten eve gitmeye çalışan bir adam. Gerçekte olan bu. Ama olay ne oldu? O onu yapabilme ihtimali vardı düşüncesi. O düşünce bir insanı katil etti. O düşünce bir insanı canından etti. Peki burada suçlu kim? Olayın derinliğini anlayabildiniz mi? Yani bir düşünce bizi nerelere götürüyor? Yani onun peşinden gitmek. Hayatımızda buna benzer birçok örnek bulabilirsiniz. O yüzden düşünceleri bir kenara bırakın diyoruz. O yüzden düşünceler hep bir kenarda kalsın. Bırakın geçsin. Onların peşinden gitmemize gerek yok. Bırakın geçsinler. Bırakın hissedin. Ne hissetmeniz gerekiyorsa hissedin. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu anlarda ise kendinize bir yön belirlemek zorunda da değilsiniz. Sadece durabilirsiniz. Durun. Başka hiçbir şey yapmayın. Çünkü bir şeyler yapmaya çalıştıkça tekrar zihne gidiyoruz. Takip etmemiz gereken yer aslında bilgeliğimiz. Zihnimiz değil de bilgeliğimiz. Bizi basit bir şekilde doğruya yönlendiren bilgeliğimiz. İç sesimiz artık nasıl bunu yorumluyorsanız. Evet, şimdi gelelim konumuzun böyle derinliğine. Düşünceleri nasıl bir kenara bırakabilirsiniz? Yani o kadar fazla gelen bir düşünce olgusunu, yapısını, yani böyle ne diyeyim çuvalla geliyorlar. Bunları nasıl bir kenara bırakabiliriz? Bunu yapmak gerçekten kolay mı? Bunu yapmak bize ne kazandıracak? Bunun için uğraşmaya değer mi? Şimdi ilk başta dediğim gibi düşüncenin formunu kabul etmemiz gerekiyor. Bizle alakalı değil. Doğası gereği gelip geçici. Negatif de pozitif de aynı şey. Bulunmak istediğimiz alan nötr alan. Ve düşünceler sizin kişiliğinizi ve karakterinizi asla belirlemiyor.
Bunlar bizden bağımsız geliyor. Herkesin aklına gelebilir. Her düşünce. Şimdi otobüs durağı örneğini vermiştim daha önceki videolarda. Siz metro ya da otobüs durağında bekliyorsunuz ve bir sürü numaralı otobüs ve metro geliyor. Bunları düşünce olarak görün. Bunlar hepsi birer düşünce. Ve geliyorlar, sizin tam önünüzde duruyorlar. Düşünceler de öyle geliyor. Bir şeye baktığınızda görüyorsunuz o düşünceyi, fark ediyorsunuz. Ona dalıp gidiyorsunuz, andan uzaklaşıyorsunuz. Şimdi otobüs geldi, metrobüs geldi, artık her neyse. Baktınız, görüyorsunuz değil mi karşınızda? İçinizden ona binme isteği geliyor mu o an? Gitmeniz gereken yere gitmiyorsa. Gelmiyor değil mi? Yani geliyorsa çok büyük bir sorun var demektir. Sizi bekleyen birine hayır diyemiyorsunuz. Sizin önünüzde duran her şeyin içerisine direkt atlıyorsunuz. Bu çok büyük bir sorun teşkil edebilir. Ama bakıyoruz, ne yapıyoruz? Bu bizim için uygun değil. Uygun olmayınca otobüs şunu mu yapıyor? Evet Enes arkadaşım, bak ben buraya geldim. Sen de bu durakta bekliyorsun. Benim otobüsüme bineceksin. Sen binmeden ben asla hiçbir yere gitmiyorum. Diyor mu? Demiyor. Ne yapıyor? Bekliyor 30 saniye. Kapıları kapatıyor. Fıt basıp gidiyor. Arkasından bir tane daha geliyor. Aynı şekilde o da duruyor. İçine binecekler biniyor. Binmeyecekler varsa bekliyorlar. Tekrar gidiyor. Yani düşünceler aslında otobüs durağına gelen otobüsler gibi. Saatlerce durmuyorlar. Geliyorlar. Çok kısa bir süre duruyorlar ve geçiyorlar. Sürekli aynı otobüste geliyor olabilir. Sürekli, fark etmez. Ama o durakta sonsuza dek hiçbir otobüs durmuyor. Yani zihnimizde, beynimizde sonsuza dek hiçbir düşünce durmuyor, kalmıyor. Zaten insanın hani en önemli özelliklerinden bir tanesi de hani unutmak dediğimiz şey var ya, yaşadığımız olayları unutuyoruz ama daha sonrasında tekrar onunla alakalı düşünceler üretebiliyoruz. Yani düşünceleri aklımıza geldiği zaman onların içerisine kendimizi atabiliyoruz. Orada da bir şey hissetmek istiyoruz aslında. O an hissedemediğimiz şeyi tekrar hissetmek adına o düşüncenin içerisine giriyoruz. Bunu yapmak zorunda değiliz. Bunu yapmak bize ekstra bir şey kazandırmıyor. Hissedebilirsiniz. Aklınıza gelir, hissedersiniz ama kalkıp orada o düşünceyi deşmek, o düşünceyi açmaya çalışmak, o düşüncenin içerisinde yaptığınız ya da yapmadığınız şeyleri kurgulamaya çalışmak size hiçbir faydası yok. Benim hani babamı kaybetmem örneğini çok kez verdim. Çok fazla kez verdim. Hiç bir şey yokken babamı bir an gece kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırıldı. 3-4 saat sonra vefat haberi geldi. O kadar üzüldük ki. Yani Beklenilen bir şey olsa bile insan üzülüyor. Hiç beklemediği bir şey olduğu zaman insan çok çok daha kötü bir hal alıyor. Aşırı derecede. Ve anda kaldığımda yapmam gereken tek şeyin sadece üzülmek olduğunu biliyordum. Sadece üzülmek. Üzüldüm, ağladım, hayıflandım. O an ne hissetmem gerekiyorsa elimden geldiği kadar hissettim. Belki tam %100 her şeyi hissetmemiş olabilirim. İşte kardeşlerim vardı, annem vardı, eşim vardı, akrabalarım vardı. Hani biraz da güçlü durmak zorunda hissetmiş olabilirim. O alana geçmiş olabilirim. Yaşayamadığım bazı şeyler kalmış olabilir. Aklıma geliyor. Yani bir düşünce geliyor. Babamla alakalı, yaşadıklarımla alakalı, yaşamadıklarımızla alakalı. Orada hissedemediğim bir şey varsa sadece onu hissetmek için duruyorum. Bakıyorum. Bazen ağlıyorum. Bazen mutlu oluyorum. Bazen bambaşka bir yerlere gidiyorum. Ama şunu biliyorum. Orada benim onu sürekli kurcalamam bana bir şey kazandırmayacak. Ben ne hissediyorum? Şu an çok üzgün hissediyorum. Aklıma geldi. Sadece üzüntümü yaşa. Keşke öyle olsaydı, böyle olsaydı, şöyle olsaydı, şu olsaydı vesaire falan filan. Bunu kurmak bize hiçbir katkısı yok. Bu senin kötü bir insan olduğunu göstermez. Bu senin sevgisiz bir insan olduğunu göstermez. Bu yargıları tamamen at. Bunlar da senin zihnin uyduruyor. İnsan sadece hissederek yaşayabilir. Hissederek yaşadıkça zaten gerçeği yaşamış oluyoruz. Anda yaşamış oluyoruz. Diğer bütün kurgulardan yok olmuş oluyoruz. Hayatımıza bakın. Yani benim öyleydi. Ben çok fazla düşünen bir insandım. Her şeyi kafada yaşardım. Bütün planları kafada yapardım, yaşardım ve öyle olması gerekiyor diye hep adım atardım. Daha önceki videomda söyledim. Olması gerekenle olan birbirinden çok farklı. Ve kafada yaşadığımız zaman adeta bir robot gibi oluyoruz. Dışarıda dolaşan insanlara bakın. Kafaları önde sürekli yere bakarak yürüyen insanlara dikkat edin. Hiçbir şeyin farkında olmayan insanlara bakın. Niye böyleler? Çünkü oradalar ama orada değiller. Çok fazla düşünüyorlar. Çok fazla düşünüyoruz. Çok fazla sorumluluğumuz var. Hayat çok zor. Sorumluluklarımız çok zor. Ülke çok zor durumda. Atıyorum yani bir sürü şey. Düşünmek bize bir çözüm getirmiyor. Getirmeyecekti. Anda kalırsak, hayatımızı yaşarsak, kendimizi doldurursak işte o zaman gerçek bir çözüme kavuşabiliriz. Ve gücümüz olursa anca onu çözebiliriz. Gücümüz olmadığı an bir şey çözmemiz mümkün değil. Olmuyordu, olmayacaktı. İşte o yüzden otobüs gibi bırakın düşünceler geçsin. Onları bir kenara bırakın. Bir kenara bırakın.
Geldiğinde fark edin. Sizinle alakalı değil. Bu her insanın aklına gelebiliyor. Bakın ona. Bakın. Gerekirse yine inceleyin. Ama bilin ki o geçecek. O geçtiği an o boşlukta kalan alanda siz varsınız. Ve siz kendinizi bu şekilde yaşayabilirsiniz. Bu şekilde yaşamanız için hiçbir engel yok. Hiçbir engel yok. Sizden istediğim bugün, yani test etmenizi istediğim şey aslında bu düşüncelerin gelme sıklığı ne olursa olsun. Geldiğinde ne kadarını kenara bırakabiliyorsunuz? Sizden istediğim şey şu. Gün içerisinde aklınıza gelen düşünceleri ya da en çok hangi konu üzerinde düşünüyorsunuz? Bunu fark edin. Bugün parayla alakalı çok fazla düşündüm. İşte bugün eşim ile alakalı çok fazla düşündüm. Bugün çocuğum ile alakalı, arkadaşım ile alakalı, arabam ile alakalı, işte sağlık sorunlarım ile alakalı. Artık her neyse. Ne konu üzerinde çok fazla düşünce üretiyorsunuz? O düşüncelere kapılıyorsunuz. O düşünce alanı geldiği zaman sorgusuz sualsiz onun içerisine atlıyorsunuz. Bunu fark edin. Bakın. Kendiniz bakın. Ne kadar orada kalıyorsunuz? Ve bunu fark ettikten sonra bir kez daha o düşünce sizin alanınıza girdiği an şunu yapın. Bu bir düşünce. Bununla birlikte yaşamak zorunda değilim. Bu bana bir çözüm getirmiyor. Yapmam gereken şey sadece yaşamak. Yaşadığımda bilgelik bana zaten bütün çözümleri gösterecek. Benim bunu düşünmeme gerek yok. Mesela ben böyle yapıyorum. Siz başka bir kelimeler bulabilirsiniz, başka bir yol bulabilirsiniz ama olayımız o düşünceyi sıyırmak. Fark edin, sıyırın. Fark edin, sıyırın. Sıyırmayı deneyin yani. Onları bırakın, geçsinler. Bırakın bir kenara. Onlar çıktığında ortaya bir siz çıkacaksınız. Yani bir Enes çıkıyor. Bizim istediğimiz bu kişiyi keşfetmek. Gerçek olan kişiyi keşfetmek. Herkes düşüncenin içerisinde zaten. Buna ihtiyacımız yok. Olması gerekene değil, olana ihtiyacımız var. Evet, bunu test edin bakalım. Gerçekten düşünceleri bir kenara bıraktığımız zaman, bırakabildiğimiz zaman, kendimizi ve insanları yargılamadığımız zaman nasıl bir biz ortaya çıkıyor? Nasıl bir hayat ortaya çıkıyor? Gerçekten bu hayat daha kolay mı? Bunu test ettiğiniz zaman çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. O yüzden süreç içerisinde kendinizi bu testlere adayın ve bunlarla birlikte hayatınızı eforsuzluğa dönüştürebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.